üç. Arkadaşlar iki yüz on iki Av ve Doğa Sporları olarak yine beraberiz. Bugünkü tanıtıp test edeceğimiz silah Balıklı Silah Sanayi'nin ürettiği Makarov ve Makarov şarjörlü ve otomatik tüfeğini tanıtacağız. Tüfek ilk başta deri ve çantada geliyor. Tüfeği açtığımızda görüntüsü R on beş G üç tarzında bir görüntü olmuş. Tüfek geldiği zaman üç adet şarjörüyle geliyor. iki adet beşli, bir adet onlu. Mobil şokları, mobil uzatma şoku, alev gizleyeni ve kayışı ile beraber geliyor. Ve yeni bir sistem daha yapmışlar. R on beşlerde orijinal verilen, R on beşlerde taktik aparatı olarak, el kundağı olarak üretilen bir tutamak yapmışlar. O da çok hoş olmuş. Şimdi tüfeğimize alev gizleyene taktığımızdaki pozisyonu gösterelim size. Görüntüsü bu şekil ve aynı zamanda bunun katlanır dipçikli versiyonu da var. Renk seçenekleri de çok. Katlanır dipçik versiyonunda görüntü komple bu şekil oluyor. Balıklı silahın bunları bize gönderme maksadı, biz kendilerine iddia ettik. Bu tüfekler bizim kullanacağımız fişekleri kaldırmaz. Tüfekler elimizde dağılır dedik. Arkadaşlar bayağı bir iddialılar. Bizim de bugün test edeceğimiz fişekleri size tanıtayım. Eğer bunları kaldırırsa, bunlar da dağılma yapmazsa daha söyleyecek bir şey bulamayacağım. Ve aynı zamanda arabayla üstünden geçeceğiz. üç kilometre boyunca da arabanın arkasında bağlayacağız. İçerisine içi boş olan patlamamış kapsül bir tane koyacağız. Eğer titreşim esnasında, düşme esnasında atıyorum ava çıktınız. Ağzına mermi var. Domuz avındasınız. Çatağa girdiniz. Sarmaşağa takıldınız ya da bir çamurda kayıp düştünüz. Hem kendinize hem arkadaşınızı yaralama şansınız var. Onun testini de yapacağız. Bakalım herhangi bir darbede, düşmede kapsülü patlatacak mı? Ona göre notumuzu vereceğiz kendilerine. Hataları varsa hatalarını söyleyeceğiz. Size ilk kullanacağımız fişekleri tanıtalım. Remington Sabot elli gram. Bunların bir farklılığı F P S oranı çok yüksek. Remington Sabot bir farklı modeli. Winchester'ın iki adet sabotunu kullanacağız.
Winchester'ın normal standart kurşun domuz mermisi, B P standart domuz mermisi, elli gram Winchester Şavrotin, aynı zamanda da elli gram Rio Magnum fişek kullanacağız. Bunların F P S oranı basıncı diğerlerine göre iki katıdır. Zaten bu fişekleri kaldıracak herhangi bir tü-, tüfek zaten üzerine daha bir şey demeye gerek yok. Şimdi biz size testlerimizi yapıp teker teker gösterip sunacağız. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi ilk testimizde Remington Sabot kullanacağız. Buyurun Seyfi Bey. on numara. on numara. İkincisi Winchester Sabot. Buyurun Seyfi Bey. Üçüncüsü Winchester domuz mermisi. Dördüncüsü B P on iki kalibre domuz mermisi. Winchester Magnum elli gram şavrotin. Seyfi Bey, bunu toprağa sıkarsanız. Arkadaşlar otuz iki gram yap. Arkadaşlar otuz gram. Hani ilk başta ağır mermileri sıktılar, sürekli ağır sıkacaklar diyecek arkadaşlar olacağı için ilk başta ağırı kullandık. Ondan sonra hafifi kullandık. Bakalım herhangi bir sıkıntı çıkaracak.
Arkadaşlar şimdi tüfeklerin üzerinden arabayla geçeceğiz. Şunu söktük. Sökme sebebimiz şunlar arabanın lastiklerine zarar verir diye ve ağızlarına birer tane içinden barutu boşaltılmış, çekirdekleri çıkarılmış, kapsülleri dolu bir şekilde fişek koyacağız. Bakalım o arabayla üzerinden geçtiği zaman basınçta bile emniyete aldık. O basınçta bile patlatacak mı? Onu göreceğiz. Görüyorsunuz. Emniyetimizi aldık. Yere toprağa sabitlememiz sebebi şu pim sıkıntı yaşamamak için, arabanın lastiğine zarar verir, başka bir şey olur diye. Seyfi Bey gel. Biraz daha şuradan geç. Bu basınçta bile bir de namlunun üzerinden geç. Çok iddialıydı. Namlum hayatta yamulmaz. Fransız çeliği diyordu. Hop. Hop. Buraya bas. Tam buraya. Tamam. Arkadaşlar bakalım. Kapsüller patladı mı? Bir şey yok. Bir şey yok. Biraz işte toprak. Tekrar kapsüllerimizi koyuyoruz. Arabanın arkasında sürükleyeceğiz. üç kilometre boyunca. Bakalım bu kadar titreşimde, sarsıntıda, sağa sola vurmada herhangi bir şekilde patlatma yapacak. Bizim kadar oy kullanan var mı arkadaşlar bilmiyorum.
Hoppala. Hoppala. Arkadaşlar üç kilometre boyunca sürükledik. Çamurların içinden, suyun içinden geçtik. Şimdi bakalım. Görüyorsunuz daha deminki hali nasıldı, şimdi nasıl? Şimdi emniyetteyken boş kovanı kapsülünü patlatmış mı ona bakıyoruz. Buyurun. Hiçbir şekilde herhangi bir patlama, çatlama yok. Ha, şunu deneyeyim. Alın. Şimdi çalışıyor mu onu da siz de görün. Kapsülü patlatacağım. Kapsül patladı, gördünüz. Alın. İçi hep çamur dolduğundan dolayı kurşun atmadan önce namlunun içine bakacağız. Çamur, toz, pislik var mı diye. Şimdi bakın, bunda da herhangi bir patlama yok. Şimdi bunda da atıyoruz. Bunda da patladı. Demek ki neymiş? Silahlarımız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Birazdan namlularına bakacağız. Namlularda çünkü herhangi bir şekilde toprak ya da başka bir şey olursa atış esnasında kendimize zarar verebiliriz. O yüzden ilk önce güvenlik.
Bu kadar.
Darbeye, arabayla üstünden geçilmeye. Alın siz de bakın. Daha araları olduğu gibi çamur dolu. Temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Gayet güzel. iki yüz on iki Av ve Doğa Sporları olarak Balıklı Silah Sanayi'nin ürettiği Makarov silahları test ettik.
Herhangi bir.
Ahmet, Makarov silahtaki Ahmet Bey'in dediği gibi silahları elli gram, özel dolum altmış gram, aynı zamanda Amerikan sabot mermilerini attık. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamadık. Araçla üzerinden geçtik. Yerlerde süründürdük.
Tüm testlerini yaptık. Bizim onayımızı aldı. Ülkemize böyle bir tüfeği üretip kazandırdığı için kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda yivli tüfek üretimine başlayacaklarını söylediler. Onun testlerini de özellikle büyük ihtimal biz yapacağız. Kendilerine ülkemize böyle bir tüfek kazandırdıkları için teşekkür ediyoruz. Ve başarılarının devamını diliyoruz. Teşekkürler.